Evet, tekrardan e, ikinci video için geldim. İki saniye önünüze alacağım. Evet, teşekkür ederim. Hemen e, başlayalım. Şimdi e, az önce yani ilk videomda, şu an bu benim ikinci videom. İlk videomda yaptığım şey tabii ki de e, bir e, yani kartı üste çıkartmak. Bu kartı işte bırakıyorsun buraya. En sonunda bu kart tekrardan üstte buluyor. Yani ilk kart numaram buydu. Şimdi e, pardon, e, deste karışmış. Onu bir düzelteyim. Arkadan bir, ya destenin arasında şöyle aralarda bir yerde ters dönenler var da. Az önce de yaptım bu şeyi. Allah, düşürdüm. Bir saniye. Evet, koydum. Şimdi yapmanız gereken, önce ben bir sihir yapayım. Şimdi ilk başta seyirciye tabii ki de bir kart seçtiriyoruz. Hangi kart olsun? Hangi kart? Şu kartı alalım. Tabii yanımda bir seyirci yok. O yüzden ben şey yapacağım. Kendim de bakacağım. Evet. E, maça üç maç oluyor herhalde bunlar. Benim pek bir bilgim yok bununla ilgili. Maç üç. Maç üçü aldım. Bir saniye. Kartları düzeltmekle uğraşıyorum. Hı. Yamuk durunca güzel olmuyor. Evet, maç üçü aldım. Şimdi şuradan. Şuradan bak, maça üçü arada herhangi bir yere, o daha gelsin. Arada herhangi bir yere, bu arada kamera kalitem çok kötü, özür dilerim bunun için. Herhangi bir yere koydum ve bıraktım. Şimdi ben bunu elimin üstünden geçirdim ve çektiğimde bu buradaki kart maça üç olacak. Maça üçtü büyük ihtimalle. Maçı bile olmadı. Neyse. Bir daha yapalım. Sinek oldu bu sefer. Kupa beş ve sinek dört. Ben bunları alıyorum. Tamam mı? Sonra şunların üstüne doğru koyuyorum ve tekrardan elimi geçirdiğimde şöyle desteği hemen bir alayım, düzelteyim. Siz de dikkat edenler görmüştür. Ters, yani normalde farklıyken Ya, negatif oldu işte, çevir. Aha. Ve bir kapalı kartımız var. Bakalım bu kapalı kart neymiş? Maça dört. Ay sinek dört burada. Maça üçtü diye hatırlıyorum seyircinin seçtiği kart. Ve maça üç. Yani doğru tahmin. Şimdi istiyorsanız nasıl yapıldığına geçelim. Evet, nasıl yapıldığına geldik şimdi. Sesim bayağı az geliyor. Çok iyi biliyorum. Bayağı az geliyor. Çünkü dinliyorum. Ondan birazcık daha böyle bağırmaya çalışıyorum. Sabahları daha muhteşem bağırarak böyle ooo diye bağırarak şeyler çekerim. Şimdi rahatsız etmiyorum kimseyi. Şimdi bu numara için normal elli iki kartlık herhangi bir deste gerekiyor bize. elli iki kartlık aha, herhangi bir deste. Şimdi şu desteği bir düzeltelim diyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şunu düzeltelim. Orada ne oldu hiçbir fikrim yok. Neden kapalı o kartlar onu da bilmiyorum. Bir bakayım. Bacakmış. Şöyle bir baktım. Evet. Şimdi ilk başta bir ön hazırlığımız olacak. Böyleyken şuradan ilk üç kart alacağım hatta. Şöyle yapayım. Daha durun bayağı bir karıştıracağım. Pardon, kadrajdan çıktık. Evet, şimdi iki kartı alacağım. Yani üç kartı aldım ve ters çevirdim. Gördünüz siz de. Sonra ters çevirdim ve artık başlamaya hazırım. Bu kartları açıyorum. Seyirci alsın diye. Tabi bu tarafı pek açmıyorum. Hem seyirci oradan almak istemesin diye falan işte, anladınız siz. Bir saniye. Evet, e, iki dakikalık durdurdum. Açtım. İşte şuradan seçtim. En üsttekini de seçebilir ama dikkat edin en alttakileri seçmesin. Bakmasın bile oraya. Bunu sizin ayarlamanız gerekiyor. Sonra çevirdik. Tabi şu şekilde numarayı yapacağımız için biraz böyle aşağıya indirmeniz lazım. Veya şöyle yapmanız lazım karşınızdakine, yani şu an sizin beni gördüğünüz gibi. Şimdi seyircimiz kartına bakıyor değil mi? Biz o sırada sinsi bir plan yapıp hop çevirdik. Evet, mikrofondan uzaklaştım birazcık. Çevirdik. Şu an çevrildi. Şimdi yapacağımız şey, bakın her şey düz artık. Şimdi yapacağımız şey, bakın.
Karo beş. Karoydu. Aynen. Bu karoyu, karo beşi kapalı bir şekilde koyacağız. Bakın hepsi açık. Karo beş kapalı olacak. Sonra tabi böyle seyirciye göstermeyeceğiz. Sonra işte sizin şeyinize bağlı şıklatır mısınız? Tabi bunu göstermeden şöyle şöyle mi yaparsın? Artık benim yaptığım gibi şöyle falan mı yaparsın? Yani bir şekilde onun göz odağını bir anda çıkartacaksın. Veya şuradan şöyle kapatırsın. Şıklatırsın. Üstüne gelecek dersin ve açarken şu şekilde en alttan tutarsın. Çeker açarsın. Maça yedi. Bu senin kartın mıydı? Hayır, benim kartım karo diyorsun. O iki kartı da seçmişim. Pa- e, pardon, o zaman siz iki kartı da seçmişsiniz gibi yapın. Yani ilk başta işte bacağı seçin. Şöyle yapalım. İlk başta işte bacağı seçtiniz. Bu değil. Sonra hiçbirini göstermeden bakın. Çekerken eliniz kayar falan, bunları göstermiyoruz. Sonra açtık. Bu senin kartın mı? Değil. O zaman senin kartın birazcık işte nazlı. Ne diyor? Dediklerimi yapmıyor bu. Senin kartın diyeceğiz. Kapattık. Bu arada kartı cidden unuttum be. Sonra koyduk. Tabi açamayacağım. Biliyorum, ondan denemeyeceğim. Sonra şıklattık tekrar, işte ne yapıyorsanız. İlk işte on on beş kartı falan atlayın. Çünkü ilk üçüncü kat gördüğünüz gibi kapalı. İlk on on beş kartı falan atlayın. Bak böyle hata yapmayın. İlk beş on tane kartı atlıyoruz. Ondan sonra oo, geç geç geçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burada kapalı kart, çünkü seyircinin seçtiği kart kapalı. Şu desteği düzeltelim. Desteğiyle bir işimiz yok. Seyircinin seçtiği kartta karo beş. Karoydu ki inşallah. Evet, bu birazcık daha uzun oldu öbür ilk videoma göre. Of. Ben de yoruldum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi sihir numara böyleydi. Siz de deneyin, yapın. Ailenize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza yapabilirsiniz. Normal kolay bir sihirbazlık numarası diyorum. Ve inşallah faydalı olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Hadi görüşürüz.